Merhaba, ben İstinye Üniversitesi İngilizce Mütercim Tercümanlık Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Ülkü Kölemen. İstinye Üniversitesi İngilizce Mütercim Tercümanlık Bölümü Türkiye'de ilk ve tek dördü bir arada program olma özelliğini taşımaktadır. Peki, dördü bir arada program olma özelliği taşımak ne demek? Programımız bölüm içeriğine ek olarak İngilizce öğretmenliği, İngiliz Dil Edebiyatı ve ikinci bir yabancı dil programını içeriğinde kapsamaktadır. Bu zengin ve özgün içerikle öğrencilerimizi çok yönlü olarak yetiştirmeyi hedeflemekteyiz. Program içeriğimiz öğrencilerimizin mezuniyet sonrasında hayata daha avantajlı başlamalarını hedeflemiş, onları paydaşlarına göre daha avantajlı olmalarını öngörerek tasarlanmıştır. Peki biz bunu nasıl gerçekleştirdik? Programımızda İngilizce öğretmenliği temel alan derslerini vermekteyiz ve bu şekilde öğrencilerimizin mezuniyet sonrasında İngilizce öğretmenliği yapabilmelerine imkan tanıyan öğretim sertifikasını veriyoruz. Buna ek olarak İngiliz Dil Edebiyatı temel alan dersleriyle öğrencilerimiz alanla tanışmış oluyorlar ve kolaylıkla çift anadal ve yan dal yapma imkanı buluyorlar. Ayrıca öğrencilerimiz ikinci bir yabancı dili 6 dönem boyunca zorunlu olarak almakta. Buna ek olarak ise isterlerse üçüncü bir yabancı dili okuma imkanı da buluyorlar. Öğrencilerimizin sadece yurt içinde değil, yurt dışında da deneyim kazanmalarını hedefleyen programımızda Erasmus Plus kapsamında AB ülkeleriyle işbirliğimiz büyüyerek devam etmektedir. En önemlisi de bölümümüzde sıcak ve destekleyici bir akademik ortam bulunmaktadır. Öğrencilerimiz öğretim üyelerimizle engelsiz bir şekilde iletişim kurabilmekteler. Bunlara ek olarak öğrencilerimize kesintisiz burs imkanı sunulmaktadır. Özetlemek gerekirse İstinye Üniversitesi İngilizce Mütercim Tercümanlık Bölümünde öğrencilerimizin sadece akademik gelişimleri değil, aynı zamanda çok yönlü olarak gelişmeleri de hedeflenmektedir. Özgün bir program, özgün bir ortamda, destekleyici bir akademik ekiple siz de bu akademik yolculuğa bizimle çıkmak ister misiniz?